Şöyle yine arkadan atalım. Güzel. Tamam, bir kere vurması bile yeterli benim için. Depremi şöyle atacak diye böyle attım. Aynen. Biliyordum depremi öyle atacağını. Dondurması dondurması vardı. Şunu atayım da. Ne olur ne olmaz. Ama o dönme ona da. Heh. Değmeyecek de engellese yeter. Güzel. Savunsam yeter ya şu an. Şu an tek yapmam gereken savunmak. Yine böyle atacağım. Hem savunuyoruz hem de saldırıyoruz ya, o iyi. Bu sefer Tesla kullanmayacağım. Tamam, burada depremin her türlü dojluyoruz adamın. Yapabileceğim bir şey yok ona da. Şöyle atacağım bu sefer. Hem kuleye hem vuramaz depremle. Çok öne attım çünkü. Adamın depremini dümdüz dojladık ya. Her şeyimizi, her savunmayla. Güzel. Bu sefer kötü attım. Bu sefer hızlı o yap. Hiç vurmaması lazım da. Tamam. Hızlı döndürüyorum ki birinci geldiğinde yine atayım. Tamam. Ama ben oraya vuracağım. Aa tamam, engelledi de. Öldürdü diye saldırabilir. Tamam, her türlü yendim burayı. Böyle de Tesla'mı atayım. GG deriz. Belki yanlışlıkla teşekkürler dedim. İyi oyundu.